Böyle bir işi yapması imkansız.
Anlıyorum, maddi durumunuz çok iyi. Ama bu para düşünülerek yapılacak bir iş değil ki. Ancak zevk için yapılabilir. Tabii ben alacağım parayı düşünüyorum.
Birazdan tanışınca bana hak vereceksiniz. Kızım hayata bağlı bir insan değildir.
Neden? Çok yazık. Bakın bizim gibi sürünenler bile hayata dört elle sarılıyor.
Olabilir. Kızım...
Bedri. Hadi ama hayatım, çok geç kaldık. Affedersiniz.
Tanıştırayım. Karım Gülşen.
Memnun oldum efendim.
Rahatsız olmayın.
Ayşin Hanım uyandılar beyefendi.
Onunla konuşurken fazla üstüne varmayın, olmaz mı? Rica ederim.
Merak etmeyin. Teşekkür ederim beyefendi.
İyi günler.
Hanımefendi, iyi günler.
Kim bu adam Bedriciğim? Ne istiyor?
Ayşin'le görüşmek.
Ne istiyormuş Ayşin'den?
Elinde Ayşin'in fotoğrafları varmış da satmak istiyor.
Para sızdırmak için. Neden sokuyorsun böylelerini evimize anlamıyorum. Kapıdan savun gitsin canım.
Beni görmek istemişsiniz.
Evet, Ayşin Hanım değil mi?
Ayşin.
Ben Sinan, fotoğrafçıyım. Sizinle bir şey konuşacaktım.
Evet. Söyleyin nedir?
Bir iş teklifi.
İş teklifi mi?
Biliyorum, yadırgayacaksınız. Ama ilginç bir iş bu.
Ne işi?
Fotomodellik. <laughs> Kabul edeceğinizi biliyordum, teşekkür ederim. Allah benim gönlüme göre verir zaten.
Saçmalamayın.
<laughs> Haklısınız. Ben ara sıra hep böyle saçmalarım. Bir daha saçmalarsam hatırlatın lütfen.
Yeni saçmalıklara gerek kalmayacak. Kısaca cevap vereyim size. Fotomodellik yapmaya hiç niyetim yok.
Bu düşüncenize saygı duyarım. Olabilir. Beni dinlemek zorunda değilsiniz pek tabii. Oysa ben ne ümitlerle gelmiştim. Sizin için eğlenceli bir iş, benim için toplam 20.000 liralık kazanç.
20.000 lira mı kazanacaktınız bu işten?
Evet, belki sizin için önemli bir miktar değil. Neyse, bunları sonra görüşürüz. Sizin bugün biraz canınız sıkkın anlaşılan. <laughs> Eyvallah.
Güle güle.
Ha, unutuyordum, bunu size getirdim.
Güzel bir fotoğraf doğrusu.
Teşekkür ederim.
Borcum.
Rica ederim, sizin.
Mersi.
Rahatsız ediyorum ama şayet düşüncenizi değiştirirseniz adresim orada yazılı.
Boşuna konuşuyoruz. Düşüncem değişmez.
Yazık, oysa ben diyordum ki hani belki...
Biliyorum, sizin için para getirecek bir iş bu.
Ha? Terbiyesiz, ukala. Amma tersmiş be, hasta mıdır nedir? Fena çuvalladık. Ne yapmalı şimdi? Kapatmayın bir dakika. Bakın olmayacak şey yoktur. Yeter ki siz...
Aa, sıktın artık.
Ha, sıkarsın sen de be kızım.
Deli midir nedir? Cevap verme Ayşin. Hep senin yüzünden Bedri.
Canım fena bir çocuğa benzemiyordu.
Ver eline birkaç kuruş gitsin.
Merhaba.
Merhaba, ben de sizi bekliyordum.
Sahi mi?
Evet, şu işi tatlıya bağlasak diyordum.
Çok güzel. Bağlayalım.
Buyurun.
Nedir bu?
Ben pek konuşmayı beceremem de yazdım. Yo, lütfen şimdi açmayın. Okuyun sonra konuşuruz.
20.000 demek. Ulan alacağın olsun senin. Artık sizi rahatsız etmeyeceğim Ayşin Hanım. Şirket başka birini buldu. Buyurun mektubunuzun cevabını.